Herkese merhaba Top Eleven'ın değerli menajerleri ve bir duello videosuyla karşınızdayım. Vakitsiz Mehmet Ali kardeşimle duello yapacağız ama bundan önce arkadaşlar maalesef bir seri sona erdi. Üzülerek söylüyorum ki artık en unutulmaz yenilmezlik serisi. Bu seri maalesef artık sona erdi. Çünkü bugünkü kupa maçında yenildim. Üstelik güzel de kart basmıştım ama rakip de kart basmıştı. Gayet çok keyifli bir maç oldu. Şurada yani benim ben de benden güçlüydü zaten rakip. Ama maalesef galip gelemedik. Bayağı da kalecisi top çıkarttı zaten gördüğünüz gibi. Bu yüzden güzel bir maçtı ve serimiz sona erdi. İşin kötü tarafı oldu. Yani seri sona erdi ya. Ne güzel yüz otuz beşten falan gidiyorduk. seksen sekizde galibiyet serimiz vardı. Topun kimde kaldığının çok bir önemi yok. Ama kaleyi bulan bu yedi şutumuz maalesef kalecisi çok güzel kurtarışlar yaptı. Ve ben bu maça özel şey de kullandım. Yani kart da kullandım. Ama rakip de kart kullanmış tabii ki. Ve zaten Messi'si mükemmeldi oyuncunun. Messi muazzam. İşte bir kadroda arkadaşlar dengenin önemi. Yani illa bu şut, bitiricilik böyle beş yüzler, binler olmasına çok gerek yok. Önemli olan koyu grilerle dengeli bir şekilde olması. Ve böyle olduğu zaman da oyuncu zaten efil efil oynuyor. Maçta da gayet iyiydi. Çok da beğendim. Rakip menajeri de tebrik ederim bu arada tabii ki. Ben bu maçtan önce hem de bu düelloya özel, Mehmet Ali kardeşimin düellosuna özel güzel de bir antrenman modeli yaptım. Yani tüm kartlara bastım arkadaşlar. Ben zaten biliyorsunuz kart koleksiyoncusuyum. Hatta tekrarla desem bu kartlardan vardı gene ya da şöyle yapalım. Böyle göremiyoruz. Şöyle yapsak. Yani şey, sarı kart bastım, mavi kart bastım. Ha, ben bunları açık mavi yapmışım. Açık mavi de bastım tüm takıma. Muazzam efil efil oynadı takım aslında. Maçta e, bayağı kaleciyle karşı karşıya kaçırdım. Ama tabii ki orada muhtemelen kart kullanmıştı. O da anladı olayı. O yüzden galip gelemedik. Bir seri sona erdi. Bakalım rövanş maçında ne yapacağız? Rövanş maçında maçı çevirebilecek miyiz? Aslında bu rakibi analiz ettiğimde şu sağ kanadı bayağı bir şurası, şu tarafın hava hakimiyeti çok zayıftı. Buraya uzun toptan çıkabilirdim. Ama bu kısımda da işte ben kendi bizim Henry'e çok güvenemedim bu hava hakimiyeti konusunda. O yüzden o atağı, o yönü denemedim.
Şimdi ne olacak? Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ne kadar sürer? Belli olmaz. İyi.
Neyse, sağlık olsun. Gelelim biz düellomuza. Düellomuzda Mehmet Ali kardeşimle oynayacağız. Şimdi her iki maç yapacağız. Hem benim evimde maç olacak hem onun evinde maç yapacağız. Mehmet Ali kardeşim de yüz kırk sekizmiş ya. O da kart basmış zaten. O da kart basmış. Ve bakalım şimdi bir Mehmet Ali kardeşimin kadrosunu bir analiz edeceğiz ve ona göre bir hemen taktik yapacağız. Neymiş Mehmet Ali kardeşimin kadrosu? dört bir üç iki oynayacak. Efil efil. Zaten bilenler bilir, Mehmet Ali kardeşim çok iyi bir menajerdir. Bayağı şey var, oyun kurucuları var ama şeyleri yok. Yani top da ne derler, top sürücüsü çok yok. Bunlara baktığımızda hepsi aynı tip özellikteler. M C, M R. Üçüncü adam nerede? Değil mi yani arkadaşlar? Mesela şurada üç tane M C var. Ha, biri M R. Bu M R'ymiş. O yüzden böyle. Ortega'yı orada kullanacak yani. Neyse hemen hızlı hızlı. Kalecisi zaten efil efil kardeşimin. Bir kalecinin de güzelliği buradan anlaşılıyor yani arkadaşlar. Şu. Şu ortalama kalitesi bu. Or şu ise yüksek, yaklaşık yirmi fazlası var. Yani hatta yirmi beş fazlası var. Bu da muazzam bir özellik yapıyor kalecide. Defansına bakalım. Defansı, o kafa vuruşu düşük. Hemen buna uzun, bunun üzerine uzun top oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Bu yolun yüksek. Bu da yüksek. Puyol nerede? Maldini nerede oynuyor? Ama o taktiğini değiştirdi. O D L'de oynuyor. Bir de Lam var. Bunun da kafa vuruşu düşük. Vay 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 vay. Şimdi arkadaşlar ne canlanıyor gözümüzde? Her iki tane kanattan uzun top. Lay lay. D M C'si efil efil. Biz bundan baş edemeyiz. Henry. Gerçi aslında baş ederiz yani. Şöyle ki bundan mesela Ronaldinho'yu kıyaslayacağız. Kesinlikle bravo sana. Burada Ronaldinho'yu kıyaslayacağız ve Sacit'in top çalmasıyla, yani ben bir rakibi analiz ederken bunun top çalmasıyla benim oyuncumun top sürmesini kıyaslıyorum. Yani benim oyuncumun top sürmesi yüksek olduğu için her türlü Sacit'i geçecektir. Bu şekilde düşünebiliriz. Ben böyle düşünüyorum yani. Ee, o yüzden Ronaldinho Sacit'in üstünden gelecektir. Güzel. Şu ana kadar her iki kanattan uzun top oynama fikrini benimsiyoruz. Hmm, bu kanat etkili. M R, A M R, Ortega. Top sürmesi de çok iyi. Mesela burada da arkadaşlar bu sefer benim şeyle kıyaslayacağım. Onun karşısında kim var? Maldini var benim. Maldini ile kıyaslayacağım. Bu sefer gene aynı sistem. Bu sefer onun top sürmesi benim top çalmam. Yani şu ikisine baktığımızda bu sefer, bu ikisine baktığımızda da beni her türlü geçecektir. O yüzden defansif anlamda sıkıntılı bir durum.
Hücuma bakalım. Kaka'yı çok övmüştü. Kaka efil efil ya. Kaka nerede oynuyor? M L'de oynuyor. Solda onun karşısında bizim Vidic var. Vidic ne alemde? Vidic de geçer bu. Kesinlikle efil efil geçer. Baksanıza arkadaşlar şu farka. Yani onun top sürmesi iki yüz otuz dört. Benim top çalmam yüz altmış altı. İçinden geçer yani oyuncunun. Hiç şeye gerek yok. Maceraya gerek yok. Biz burada bunu kabul edeceğiz. Kaka her türlü bizi alt edecektir. Kaka'yı durdurmanın yolu var mı? Pozisyon alması düşük. Hmm, belki hücumda acaba offside taktiği yapabilir miyiz? Bunun pozisyon alması yüksek. Ama bizim Beckenbauer'dan yüksek mi? Defanstan yüksek. Hemen ona bakalım. Beckenbauer pozisyon almalarına bakıyorum şu anda. Evet. Pozisyon alması yüksek. Hızı, hızı da iyi. O yüzden offside'a kalmayacaktır. O kalmayacak. Peki Kaka kalacak mı? Kaka pozisyon alması düşük. Hızı yüksek. Kaka belki şeyde kalabilir. Beckenbauer'la kıyasladığımızda, benim defansımın en arkasındaki adamla kıyasladığımda kesinlikle offside'a bırakırız onu. Sadece hızlı ama offside'dayken ne kadar hızlı olursan ol. Offside taktiği yapabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunun da bir pozisyon almasına bakmak istiyorum. Evet, o da düşük. Burada sadece bir bebe var. Antepli fırsatçı bebe var. Ona şey yapamayız. Biz hemen neler konuştuk, neler yaptık. Hemen onu kadrolarımıza uygulayalım. Ha, formasyon diziliş anlamında ise biz diziliş anlamında evet çok bir şey yok. Önce şu emirlerimizi bir verelim. Takım anlayışımız savunma mı olsun? Hadi savunma olsun. Hücum, hücum da yapmak istiyorum ama benden de güçlü ya. Pas yönelgili kanat. Uzun dedik. Kontratağımız açık olsun. Hızlı çıkalım. Top çalmayı zor. Frikikten atar mı bana? Atabilir. Offside'ı da açık bırakıyoruz. Offside de açık kalsın. Çünkü top sürücüsü var mıydı? Top sürücüsü var mıydı? Orta sahası bunun hep şeyde. Oyun kurucuydu sürekli. Evet, hepsi oyun kurucu. <laughs> Top süren orta sahada adam yok. Bir Kaka top sürecek ya da bir de Antepli bebe top sürecek. O yüzden bu yüzden bu nedenle offside'ımızı biz açık bırakalım. Top çalmamız zor dedik. Bir kickten gol atacak adamı var mı? Ona da bir bakalım. Kim atar burada? Antepli bebe yüz doksan sekize yüz doksan yedi. Frikik içinde şunlara bakıyorum bildiğiniz gibi. Bu ikisinin yüksek olanlar her türlü atar zaten. O yüzden Kaka'ya da bir bakmak istiyorum. Kaka belki yok ya, o da atamaz. O yüzden top çalmayı da zor yapıyorum.
Kırsın geçirsin. Kemik sesi çıksın maçtan. Kemik sesi. Şimdi savunma mı yapsam, hücum mu yapsam? Onu da bir formasyona bakalım. Her iki kanat dedim. Burada Ortega M R oynayacak. Onun karşısında bu olsun. Kaka ileride oynayacak. Kaka ne oynuyor? A M L oynuyor. Hmm, güzel. Yani şöyle Kaka A M L oynadığı için benim buradaki oyuncum sabit kalsın. Yani D R'deki oyuncum sabit kalsın. Diğer türlü bir de M R'den de Ortega'sı var. Yani şuradaki Ortega'da bir oyuncusu var. Bu yüzden de bu Ortega'yı da Vidic'le durduracağız. O da bu yüzden D L pozisyonunda tutuyorum onu da. Yani şurada. Bu da D L pozisyonunda kalsın. Bu da güzel. Ve geldik. Diğeri neydi? Bir de orta şey vardı. Antepli Bebe. Antepli Bebe ile Beckenbauer çok önemli. Bu çok kritik bir eşleşme olacak. Antepli Bebe ile Beckenbauer. Hemen onun da kıyaslanmasına bakayım. Bakmıştık sanki buna zaten. Top çalma bizde yüz seksen, onun top sürmesi iki yüz bir. Hmm, bu yüksek. Bizi geçebilir. Offside pozisyon alması yüksek. Yani offside'da da kalmayabilir bu. Offside dedik ama diğerlerini düşünerek dedik. Kafa vuruşu. Kafa vuruşu da yüksek ya. Bizim Beckenbauer geçerse arkadaşlar goldür o yani. Bence goldür yani. O yüzden de bu biz offside kapatsa mıydık? Ne yapsak şimdi bilemedim ya. Biraz da genç bir oyuncu. İstatistikleri de efil efil zaten. Bu Bebe'den Antepli Bebe ve Kaka bana bayağı bir sorun çıkartacak gibi. Şu andaki tek problemim ise ne yapsak ne yapsak. Antepli Bebe orada. Antepli Bebe'yi durdurmayız. A M C'si yok ya. A M C'si yok. A M C'si yok. Şimdi A M C'si olmadığı için ben üçlü şeye de dönebilirim. Zaten top sürücüsü oyuncusu da yok. Yani yok ya. Şöyle yapacaktım ama arkadaşlar hiç gerek yok ya. Hatta ya da şöyle mi yapsam? Dörtlü savunma çıksam. Orta sahayı da boşlamaya gerek yok. Gattuso benim burada çok kritik bir rol oynayacak. O yüzden şöyle yapalım biz. Şimdi bu oyuncuların da hep nerede oynadığını hep ben kafama kazımış, kazıdım. Bu yüzden size de tavsiye ederim. Nerede oyuncunuz güzel oynuyorsa orada oyuncuları mevkilendirin. Barış Furkan, Ortega, Berra Sadic. Şimdi geldik hücumsal versiyonumuza. Hücumsal versiyonumda Lam'ın ve Maldini'nin hava topu hakimiyeti çok düşüktü. Bu yüzden her iki kanat uzun çıkacağım arkadaşlar. Ve orta saha şey hücumsal versiyonda ise Tsigalko'mun sahte dokuz yeteneğini kullanacağım. Yani D C'leri pozisyondan çıkartmaya zorlar yeteneğini kullanacağım. Tsigalko burada İrem Han'dan ve Puyol'u mevkilerinden çıkartacak. Ve bizim Ronaldinho'muz da, buradaki Ronaldinho'muz da bu boşlukları doldurarak, onun yarattığı boşlukları doldurarak buradan fena bir şekilde gol bulacağımı düşünüyorum. Plan bu. A plan bu. Uzun top çıkacağız defanstan. Buradan oyuncumuz gelecek. Tsigalko buraları açacak ve hatta şöyle bir oyun planı yapalım. Gattuso uzun oynadı Maradona'ya. Maradona'yı Maldini'yi geçti. Geldi buraya. Buradan sonrası Tsigalko'muz bu iki oyuncuyu buradan hemen çıkarttı, oyaladı. Böyle sağa sola gitti, bir şeyler yaptı. Çıkarttı onu. Ondan sonra da arkadaşlar ya Ronaldinho'muz buradan geldi. Henry'miz buradan doldurdu. Maradona buradan ortaladı. Ve gol! Maç bitti. <laughs> A planımız bu. Güzel bir taktik strateji yaptık ve hemen versiyonları da değiştirelim. Bakalım ne yapabiliriz başka. Savunma mı oynayacaktık? Maç başladı. Oo, hemen gidelim maça. Güzel. Zaten ayarlamıştık hepsini. Baya güzel detaylı taktik yaptık ya. Acaba kondisyonu da arttırsa mıydık? Mehmet Ali kardeşim de gelir şimdi. Ve bu maçın rövanşı da olacak arkadaşlar. Bu düellonun rövanşı da olacak. Onun evinde de maç yapacağız. Keza siz de aynı şekilde böyle yani herkesle düello yapamayacağım ama arkadaşlar böyle keyifli bir maç olduğunda belki yaparız. Her sezon bir takımla düello yapmayı planlıyorum. Yani bu videonun altına taktiksel anlamda siz de şey yapabilirsiniz. Ve topa sahip olma basmak istiyorum. Evet, topa sahip olma basalım. Ve Mehmet Ali kardeşim nerede? Gelmiş. O da kart kullanmış. Ben nasıl bir sarı kart şey kullandım? O da dört tane mavi kart kullanmış. O da efil efil. Ama bakalım taktiğimiz işe yarayacak mı? Yani her iki kanat uzun top. Pirlo'dan Tsigalko'ya. Tsigalko, Tsigalko. Tsigalko inşaattan geldi arkadaşlar. O yüzden biraz yorgun olabilir. Malum kulübün ekonomik şartları nedeniyle onu inşaatta çalıştırıyoruz. <laughs> Mehmet Ali kardeşim tam bir tek taktisyendir. Güzel paslaşmalar. Kısa top oynuyor belli ki. Ne yaptın yani? Ne yaptın kardeşim ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Adamın önünden geçti ya. Almadı topu ya. Lütfen ya. Böyle şey mi olur ya? İkimiz de hemen hemen benzer özelliklerde kart kullandık. Bakalım nereye varır bu işin sonu. Ben şey de yapacağım zaten. Güzel. Her iki kanat uzun top. Çevir arka direğe. Çevir arka direğe. Gör şu adamı. Gör şu adamı. Bitir. Ya. Planlarımız buydu. Yani bir hafta boyunca antrenmanlarda biz bunu çalıştık. Şu anda Mehmet Ali kardeşimle sağ kenarında. Oo, bizim oyuncular kırmızı oldu. Hemen taktiği değiştirelim. Normal yapalım.
Şu anda Mehmet Ali kardeşim bıldırcınları mangallıyor. <laughs> Bıldırcınları mangallıyor. Kaşarlı bıldırcın yapacaktı bana. Ben de çok merak ediyorum. İlk defa duydum böyle bir şey. Ben de çekirdek getirdim. Çayları çitleyeceğiz. Şu anda benim kulübenin oradayız. Buralardayız arkadaşlar. Oyun sürekli burada oynandığı için <laughs> hiç diğer tarafa gitmiyoruz. Top çalmayı bilerek zor yaptık. Çünkü free kick'ten gol atacak oyuncusunun olmadığını düşünüyorum. Bakalım Antepli Bebe atabilir mi? Çok kenardasın Casillas ya. Artistlik yapma oğlum ya. Biraz kaleyi ortalasan tutardın o topu yani. Safi görüntü ya. Bakalım Mehmet Ali kardeşim ne yapıyor? Mehmet Ali kardeşim gene efil efil geliyor. Hızlı çık oğlum. At şimdi Kanada. Dön Kanada. Güzel. Gör, gör burayı. Gör burayı. Gör burayı. At işte lan, offside olmadan at. Ya kaptı da topu ya. Kenarda delleniyor Emrullah Hoca. Delleniyor. <laughs> Daha güzel form tutuyor o. Oyuncular daha bir formda. Biz gene topa sahip olma basalım. Zaten benden bayağı güzel çalıştık ama ya arkadaşlar. Güzel taktik analiz yaptık. Gevelemeyin oğlum ya. Gevelemeyin ya. Kim aldı topu? Maldini Maradona'dan nasıl top alır ya? Ama bunun kafa hakimiyeti daha yüksektir. O topa sen göğüs çıkıp alman lazım Maradona. Şimdi tekrar uzun top. Çevir atağın yönünü oğlum. İn sıfıra. İn sıfıra. Güzel. Arka direğe gör. Gör şurayı. Galko, senin görevin bu adamları buradan çıkartmak. Bu yüzden de bir taktik anlayış vermeyeceğim şu anda. Ama formu çok güzel tutmuş. Oyuncuları şu anda çok güzel form tutuyor. Beckenbauer. Beckenbauer. Onu geçirmeyeceksin. Beckenbauer. Antepli bebe bizden daha iyi oyuncu yani. Bu niye Wilson'u oynatıyor ki? Aa, enteresan. Orada başka biri vardı sanki ya. Yapma oğlum ya. Yapma ya. Çok boş bıraktın orayı. Burada kim vardı? Kaka vardı. Kaka'nın yerine Wilson oynatıyor. Enteresan. Hala kısa top oynuyor.
Bizim bir şeyle müdahale etmemiz lazım. Ben bıldırcın yediğim için çok bakamadım maça. <laughs> Konsantre olamadım. <laughs> Bayağı efil efil çok güzel form tutmuş. E şimdi biz de gizli silahımızı ortaya çıkartalım o zaman. <coughs>
Baksana ya, çok güzel ya.
Ya bir daha demek ki hikayeyi anlatsana önce.
Hayır, hayır bir tane daha geldi şimdi.
An- anlayamadı bazı.
Zafer Algöz abi atmışız. <laughs> Özkan Sümer anlatmış. <laughs> Ya bir gün bir maçta devre arasında Lemi'ye demiş ki Özkan Hoca.
Ve Kakayı oyunu abi. Kakayı oyunu. Değişik.
Lemi demiş hazırlan, ikinci yarı oyuna gidiyorsun. <laughs> Lemi demiş ki hocam ben oynuyorum zaten. Hoca da vallahi mı demiş, ben hiç göremedim. <laughs>
Onun üzerine bizim Güray abi bir şey attı. Güray İştaş.
Ben bunu anlattım, reklama gittim. Güray abinin attığı mesaj da çok güzel ya.
O çok eğlenceli ya. Özkan abi anlatmıştı. Sayın hocam.
Onu da Özkan Sümer hocam anlatmış.
O çok güzel ya.
Yine Özkan Sümer hocamdan bir hikaye.
Oyuncu değiştirme hakkı bitiyor. Gene Lemi, Lemi var sahada. Lem, üç oyuncu değiştirmiş ama Lemi kötü oynuyor gene. <laughs> Ellerini havaya kaldırmış. Allah'ım ben alamıyorum sana. <laughs> Ya efsane muhabbet ya. Bizim İskender abi kulakları çınlasın, İskender Güney anlatmıştı. <laughs> Bir gün işte diyor ki şunu sen tutacağım bunu sen. İskender stoperlerden birine demiş ki İskender'i de sen tut. <laughs> Tamam mı? Demiş ki hocam biz aynı takımdayız. Oğlum demiş senin ayağından top almak rakibin ayağından top almaktan daha kolay. Pas versene biraz demiş.
Böyle sağcı top. Biraz da orta sahaya yaklaştıralım. Penaltı mı yaptık ya? Penaltı mı yaptık ya? Efil efil. Efil efil geliyor vakitsiz. Hücuma dönüyorum. Karışık diyorum. Karışık da demek istemiyorum ama neyse dedik. Mehmet Ali kardeşim, bıldırcınları boğazıma tıkadın. <laughs> Bir saniye, biz buna her iki kanat dedik. Frikiklerden yemez, uzun dedik. Karışığa dönelim. Antepli bebe. Bravo Casillas. Ne kurtarış yaptın ya. Top çalmamız zor. Offside'ı açık bırakmıştık. Hala açık dursun. Pas yönümüz karışık olsun bakalım. Oradan kim atar? Ronaldinho atar mı? Maç da buradan zor döner yani. üç sıfır. Mehmet Ali kardeşim üçten sonra gol yemez. O ne? O nasıl bir vuruş ya? Pas yönü biz her iki kanat yapalım. Karışık yapalım. Hücum yapalım. Hatta sert hücuma dönelim artık. Ne olacak? dört mü yiyeceğiz? beş mi yiyeceğiz yani? Ne olacak ki yani? İstatistiklerde üstün. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kardeşim ya? Ne yapıyorsunuz?
Diego Maradona dışarı vurdu. Direkten çıktı top. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hakemler hep bize karşı. Hep hakemler yüzünden. <laughs> Taktiği değiştirdi Mehmet Ali kardeşim. Penaltı mı ya? Ulan bize var ya, ben diyordum ki Mehmet Ali'ye dört atarım, dört yedim. <laughs> Mehmet Ali'ye diyordum dört yiyeceksin benden diye. Olmadı. Neyse biz biraz daha rolantiye alalım bunu. Her iki kanat olmasın artık. Karışık olsun. Artık kısaya döndük. Kontratağımız. Hadi o da açık olsun. O çok basit bir top kaybı ya. Çok basit bir top kaybı. Bari offside yapın oğlum. Offside da yok. Beşi de yedik. Beşi de yedik. Duman olduk. <laughs> Bıldırcınları boğazıma tıkadı Mehmet Ali. Vallahi bu saatten sonra biz hücum basacağız. Yapacak bir şey yok. Taktiklere gelelim. Bunu da normale çevirelim. Hadi o da karşı olsun. Pas yönümüz. Yaptığımız şeylerin hiçbiri tutmadı. Taktiksel dizilişimizin hiçbiri tutmadı. Buradan Antepli bebe atamaz. Attı. Attı. Altı oldu. <laughs> Yani siz benim bu videoyu yayınlayacağımı mı düşünüyorsunuz? <laughs> Çok fena arkadaşlar. Duman olduk ve yedi oldu. Olmadı. <laughs> Duman olduk arkadaşlar. Duman olduk. <laughs> Ha şimdi Mehmet Ali ne kadar gülüyordur ya. <laughs> yedi geliyor mu? Bari bir gol atalım ya. <laughs> Şu anda bu videoyu yayınlayıp yayınlamama konusunda tereddütlerim var. <laughs> Mehmet Ali kardeşim, sen yaptığın taktikleri yazarsın alta. Gayet başarılı. Üstelik ben bugün sarı kart da kullandım yani. Takım da delleniyordu ama olmadı. Başaramadık. Bunun şimdi bir de rövanşı da var. Yani bizi bir daha yenecekler. Doymadılar tadımıza. <laughs> Yani Antepli bebeğin o kadar böyle şut bitiriciliği yok ama dengeden kaynaklı herhalde. Bitiriyor işi. Frikikten gol attı. Gayet efil efil oynuyor Mehmet Ali kardeşim. yediyi de mi atacaksın kardeşim ya? Şimdi bunun bir de rövanşı var arkadaşlar. Bakalım rövanşta ne olacak? Rövanşta da herhalde bir sekiz on yeriz yani. Ama rövanşa bu sefer dörtlü savunma çıkacağım.
O da zaten hemen bu maçın peşinde olacak. E, yayınlayacağım tabii arkadaşlar yani. Sıkıntı yok ya, ben keyfine gidiyorum. Ama bu maçtan hiç e, verim gösteremedi benim takım. Nedenini çok anlayamadım. Ama çok verim alamadık. Tebrikler Mehmet Ali kardeşim. İki tane şut çekebilmişiz ya. <coughs> Bayağı efil efil sağdan sildi beni yani arkadaşlar. Çok beğendim. Çok tebrikler. Yani bunun bir de rövanşını yapacağız. Doyamadı. Bir de, bir de rövanş olacak. <laughs> Gayet güzel. Gayet verimli. Neyse geçelim rövanşı arkadaşlar. Hani rövanşı göndermedi.
Başkanım hoş geldiniz. Öncelikle geçmiş olsun diliyoruz.
Allah razı olsun. Maç bitti değil mi lan?
Bitti başkanım.
Daha atmazlar değil mi lan?
Atmazlar başkanım. Başkanım bu arada bir sorumuz var. Bugün dünya tarihinde bir ilk yaşandı ve rakip takımın taraftarları can sıkıntısından tribünleri terk ettiler. Ne diyeceksiniz?
Ben buradan bizim yeni transfer Bilal'e seslenmek istiyorum. Bilal biliyorsun ben senin baban sayılırım. Bir daha o tesislere gelirsen senin a**.
Hadi uçağı kaçıracak.
Teşekkürler. Yanımızda Yılmaz Hoca var. Hocam nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani. <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Tabiri caizse.
Oynadık ve mağlup olduk, yenildik. İyi akşamlar.
Bir Fransız atasözünde der ki...
Tedariksiz hacete giden domala domala taş arar tosunum.
Maalesef arkadaşlar rövanş yapamıyoruz. Mehmet Ali sağdan çekildiği için üç sıfır yenik sayılıyor ve gene de beni elemiş oluyor. <laughs> Gayet güzel, verimliydi. Tebrik ediyorum Mehmet Ali kardeşimi. Bu videonun altına Mehmet Ali kardeşimden aşılı, aşırı bir şekilde şey yapabiliyoruz. Ben tekrar gönderdim mi bir anlamı yok ya. O da benim kendi evimde oluyor. Zaten tek maç olsun ya. altı tane attın bana kardeşim. Daha ne atacaksın ya? Doymadın mı ya? <laughs> Maalesef bizim hem kartlarımız hem taktiğimiz e, nanay oldu. Ve üstelik güzel de taktik yaptık izlediğiniz gibi. Ama yemedi. Bazen de olmuyor tabii ki. Şimdi arkadaşlar bu videonun altına Mehmet Ali kardeşimden yaptığı iç incelemeyi, analizleri isteyeceğim. O nelere dikkat etmiş, neler yapmış bu videonun altında yorumlarda bulabilirsiniz. Mehmet Ali kardeşimi Fazla açmış. <laughs> Mehmet Ali kardeşimin yorumlarını görebileceksiniz. O bakalım neler yapmış. Gördüğünüz gibi maçta beni resmen mat etti. Yani sildi sağdan, hiçbir varlık gösteremedim. Üstelik o kadar güzel analize rağmen, üstelik antrenman kartı da kullanmama rağmen. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buradan da Mehmet Ali kardeşimi tebrik ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar. <laughs>